Merhaba hanımlar, Yasemin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz güzel modeli yapacağız. Şöyle göstereyim modelimi. Görüntüm netleşirse daha iyi olacak. Evet. Ee, şu an ben ütülemedim hanımlar. Ütülediğinizde daha da güzel, muntazam bir görüntüye sahip olacaktır. Ee, burada tek yapmanız gereken, e, yaparken de anlatacağım zaten. Birincisi örümceklerinizin aynı boy olmasına dikkat edin. İkincisi de şu çiçek kısmında bir püf noktası var, onu söyleyeceğim. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Zaten e, çok az bir alan bıraktım ki e, çok sıkılmayın diye. Ben bu şekilde üç renk ipimi kombinledim. Yeşil ipim altın başak üç numara. Pembe ipim de altın başak ama numarasına bir bakayım hemen. Hatırlamıyorum çünkü. O da üç yüz on iki numara. Benim genelde ip tercihlerim altın başak ya da leylak oluyor hanımlar. Farklı bir ip kullanmadım henüz. Kullananlar varsa yoruma yazabilirler nasıl olduğunu. Hani hoşlarına gidiyorsa ben de bir denemek isterim. Markalarını yazabilirsiniz. Ee, mavi ipim de altın başak ama maalesef elimde kalan ip olduğu için onun da numarası yok. Ee, bunu önceden almıştım, sonradan almıştım ancak bitti, bir siparişim vardı. Onun da bitti bu ipte. Evet, bu şekilde hanımlar. Tığlamamı iki zincir çekerek yapıyorum. Tığım da yirmi bir numara. Ben e, genel hep genelde değil hep bu tığımı kullanıyorum. Çünkü elim buna yatkın olduğu için bununla daha rahat örüyorum. Hemen şöyle başlayalım. Evet, bakalım. Şimdi ben size ilk başta nasıl başladığımı, e, yani ilk başta nasıl başlanıyor öyle göstereceğim hanımlar. Kamerayı salladım. Hani e, nasıl başlayacağız diye düşünmeyeceksiniz. Şimdi ipimi tığ battıma tutturdum. Tutturduktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İlk başta başlarken. Bir defa tığıma doladım. Hemen yanındaki tığ battısına girdim. Tabii göremediğim için giremedim. Bir yandan da kameraya bakmaya çalışıyorum. Önce iki, sonra iki de çıktım hanımlar. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Oluşturdum. Trabzanın altından girdim. Kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim tekrar. Onu da sıradaki tığ battıma sabitledim. Bakın bu şekilde tepecikler oluşturdum. Bundan üç tane yapıyorum. Yine üç zincir çektim. Biraz hızlı yapacağım. Çünkü bunun yapımı kolay. Hemen sıradaki tığ battısına geçtim. Önce iki, sonra iki çıktım.
dört tane zincirimi çektim, oluşturdum trabzanın altından geçerek kirpiğimi kapattım. Tekrar üç zincir çekip sıradaki tığ battıma sabitledim. Sonuncuyu yapıyorum. Yine üç zincir. Bir defa tığıma doladım. Hemen şöyle sıradaki tığ battıma geçtim. Önce iki, sonra iki çıktım. dört tane zincirimi çektim. Trabzanın altından girerek kapattım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Sıradaki tığ battımın altından geçerek kapattım. Bakın bu şekilde üç tane e, tepecik hazırladım. Şimdi burada bir tane zincir çektim. Ben ipimi şöyle düzelteceğim. Biraz dolayayım parmağıma. Evet. Şöyle orta boy hanımlar. üç tığ battı boyu kadar falandır. üç ya da dört. Daha fazla büyük yapmayın. Hoş görünmüyor. Örümceğimi yaptım. Şöyle görüntüm nettir umarım. Evet. Örümceğim şimdi daha iyi göründü. Evet. Şimdi de hanımlar iki defa tığıma doladım. bir, iki, üç ve dördüncü tığ battıma girdim. Önce iki, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. Aynı tığ battısına girdim. Önce iki, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. Aynı tığ battısına girdim. Önce iki, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. Aynı tığ battısına girdim. Önce iki, sonra iki, sonra iki çıktım. dört oldu. İki defa doladım. Aynı tığ battısına girdim. Önce iki, sonra iki, sonra iki de çıktım. beş tane aynı tığ battısına trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Oyamı ters yönüne çevirdim. İlk trabzanımın tepesine sabitliyorum. Evet. Şimdi burada şöyle bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Oyamı tekrar düz yönüne çevirdim. Bir defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bu şekilde trabzanlarımı tamamladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamı tersine çevirdim.
İlk üç zincirimin olduğu aradan girdim. Şu şekilde kapattım. Bir tane zincir çektim. Oyamı tekrar düz yönüne çevirdim. Şimdi altı zincirle hazırlamış olduğum yuvaya sık iğne ile girdim. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptım hanımlar yuvamın içine. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Aşağıdaki yuvama direkt sık iğne ile kapattım. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. üç oldu. Evet. Bu şekilde yaptıktan sonra yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamı tekrar şu tığım kaydı, tersine çevirdim. Yine ilk trabzanın arasından girerek kapattım zincirimi. Şöyle bir tane zincir çektim. Oyamı düz yönüne çevirdim. Yuvama bir sık iğne ile hemen girdim. Bu bir oldu. iki, üç. Bakın yine yuvama sık iğne ile dolduruyorum. dört, beş, şöyle altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle onuncuyu yapacağım, yapamadım. on tane sık iğne yaptım buraya da. Yine bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Hemen alttaki yuvama sabitledim. Bir tane zincir çektim. Yine aynı boyutlarda bir örümcek yaptım. Bu örümceğimi de dördüncü tığ battıma sık iğne ile sabitledim. Şimdi ben burada keseceğim ipimi. Daha fazla yerim kalmadığı için.
Evet hanımlar, tekrar burada yine şu tepecikleri yapmaya başlıyoruz. üç tane tepecik yapıp aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi gelelim oyamızın üst kısmına. Üst kısmı da gayet kolay. Çok hoş duran bir oya modeli oldu hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizlerin de hoşuna gidecektir. Hemen e, iki renk tercih ettim ben. Canlı durdu, hoşuma gitti. E, sizler de isterseniz iki renk, isterseniz tek e, renkle de yapabilirsiniz. Size kalmış. Nasıl isterseniz o şekilde olabilir. Hemen ipimi tığıma tutturuyorum. Tutturamıyorum. Bir kere elimden kaçırdığım zaman oyalarda bir daha tamam artık hanımlar. Oyanın sonuna <laughs> kadar o benimle öyle gidiyor. Evet, ipimi tutturdum. Bakın şuradaki motifimin hemen ilk sıkı iğneme, şöyle ilk sıkı iğneme sabitliyorum ipimi. Sabitledikten sonra üç zincir çekiyorum. Daha sonra bir defa tığıma doladım. Hemen yanındaki sık iğneme geçiş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki sık iğneye kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Yanındaki sık iğneye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan trabzanın arasından girip kapattım. Yine üç zincir çektim. Görüntüm inşallah nettir. Hemen onu da yanındaki sık iğneye kapatıyorum. Şimdi hanımlar burada yine bakın burasına biraz dikkat edelim. üç tane zincirimi çektim. Şöyle göstereyim. üç tane zincirimi çektim. Bir defa doladım. Yanındaki sık iğneye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Buraya kadar aynı. dört tane zincirimi çektim. Yine trabzanın aynı şekilde arasından girerek kapattım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bakın burada aynı yuvanın içine geri kapatıyorum. Bunu on tane sık iğnenin üzerine beş tane bu şekilde yaprağımı sığdırabilmek için yapıyorum. Yine bakın üç tane zincir çektim. Sıradaki sık iğnemin tepesine battım. üç seferde çıktım.
dört tane zincirimi çektim. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvamın içine kapattım. Sadece iki yaprağımda bu işlemi gerçekleştiriyorum. Diğerlerinde yapmama gerek yok hanımlar. Şimdi üç tane yine zincirimi çektim. Sıradaki yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın dört tane oldu zaten. Sonuncuyu yapıyorum. dört tane zincirimi çektim. Yine yuvamın, e, trabzanımın arasından şöyle girip kirpiğimi kapattım. üç tane zincir çektim ve sıradaki yuvama kapattım. Böylece on tane, bir tane de zincir çekip kapatıyorum, kapa, e, ipimi kopartıyorum, konuşamadım. Böylece on tane sık iğnemin üzerine beş tane bu şekilde yaprağımı denk getirmiş oluyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle göstermek istiyorum. Diğer kısmına da aynı şekilde yapıyoruz. Şöyle göstereceğim. Evet. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Gayet yapımı bana hani böyle çok zorlayacak bir model gibi gelmedi. Umarım, umarım beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti. Beğenerek yaptım. Sizler için de videosunu çekmek istedim. Videomu izledikten sonra beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarımda görüşmek üzere hanımlar. Şimdilik hoşça kalın.